Hocam ben annesiz büyüdüm. Babam küçükken beni kocaya verdi. Evlendim. Ben 28-29 senede evliyim hocam.
Evet.
Benim seni ellerinden öper iki tane tıp okuyan çocuğum var.
Maşallah.
Allah razı olsun hocam. Ahlakıyla, edebiyle, namazıyla elhamdülillah çocuklarımda memnunum. Razıyım. Kocamda da razıyım hocam. Önce sana onu söyleyeyim. Yani nasıl razıyım? Haramı yok hocam. Namazlı bir insan. Temiz bir insan. Ama hocam ailesi için beni çok eziyor hocam. 24 saat beni ailesiyle hizmet etmeye. Ailesi de anne değil, baba değil. Yengesi, abisi, öbür yenge, öbür abi. Sürekli bizde hocam. Yaz kış bizde hocam. Hizmet ediyorum. Beni aşağılıyor. En güzel kelime çok çok özür dilerim. Sen aptal bir kadınsın. Sen gerizekalısın zaten. Sen cahilsin. Sen köle olarak beni getirdin.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Seni hocam ben çok aşağılıyorum hocam.
<laughs> Allah Allah.
Ben hakkımı helal etmiyorum. Onun ailesine de ona da. Ben çok zor duruma düşüyorum hocam. Ben de normalde 24 saat namazını ibadet edici bir insanım hocam. Elhamdülillah. Hocam çok zor duruma düşüyorum. Artık yaşım da gitti hocam. Çocuklar da hepsi okudu gittiler hocam. Ben ne yapacağım hocam? Şimdi bir abi bir ablası, yengesi bizim evde hocam. Ailesi sürekli çocuklar...
Sizin aileniz nerede? Anneniz, babanız?
Benim hocam ben küçükte annem vefat etti. Babam da beni küçükte kocaya verdi. Ve annemin çok kardeşi vardı. Ziyan olmasın diye kızların.
Kaç yaşında evlendin?
Babam 14 yaşında evlendim hocam. 15-16 yaşında anne oldu. Çok özür dilerim. Hocam çok 4 tane ellerinden ben çok ahlaklı çocuklarım var. Hep dua ettim Allah'ım. Benim annem de Bulgaristan'da göçmeniydi. Çok dindar bir insandı hocam.
Zeynep Hanım, şu anda bu misafirleriniz evde değil herhalde, siz telefon açtınız.
Evdedir hocam. Evde hocam.
Onlar da dinlese de keşke hocamın cevabını bir dinlesinler.
Bunun
Onlar yanınızda mı şu anda?
hocam yanımda biri var hocam.
Kim?
Eltim var hocam. Bunun oğlu bakmadı. Eltimle kaynım. Yanımda eltim duruyor. Bu 7 senedir ben.
Yok yok, şu anda bizimle konuşurken evden mi arıyorsunuz?
Yok hocam, dışarıdan arıyorum.
Anladım.
Ha, anladım.
Ya onlara sen bakmak zorunda değilsin. Eşin de bunda zorlayamaz. Böyle bir sen oraya yani köle getirdim, hizmetçisin falan denmez ki bir hanıma. O seninle eşit hayatı paylaşmışsınız. Darda da zorda da bollukta da hep beraber birbirinize destek vereceksiniz. Ama elin gelini, elin kızı gelecek burada, ben ona hizmet edeceğim. Bana ne? Etmiyorum.
Hocam aynen çok özür dilerim, lafını kestim. Oğulları bakmadı. Bu yengesiyle ablası oğulları bakmadı. Gelinlere bakmadı.
Hayır, bir de oğulları da var yani.
Hocam oğulları da var, kızları da var hocam.
Bir de çoluk çocukları da var.
7 senedir abisiyle yengesi ben bakıyorum hocam. 7 sene oldu hocam. Ben de artık gerçekten hocam.
Şeyler mi, yatalaklar mı? Bakıyorum derken yanınızdalar.
Engelli.
Ablası yatalak.
Yatalak.
Yengesi yok. Ablası yatalak.
Ablası da kocası vefat etti, oğlu bakmadı, iki oğlu. Getirmiş yatalak hocam. Ben artık bazen diyorum hakkını helal etmiyorum. Acaba günah giriyorum hocam. Ben çok tedirgindeyim. Bazen sabaha kadar kadınla savaş ediyorum. Sen böyle bir insan değilsin. Hakkını helal et. Ben yani kendimle mücadele ediyorum hocam. Sabaha kadar bu kalbimle savaşıyorum hocam. Ne yapacağım ben de bilmiyorum hocam. Ben de 17 senede hayır içindeyim hocam. Hayır da yapıyorum elhamdülillah. Fakir fukaratlara bizim kurumumuz var.
Bir tane bakıcı tutsun madem o kadar düşünüyor ablasını, yengesini.
Hocam yapmıyor hocam, yapmıyor.
Maddi durumu nasıl eşinizin?
Eşim durumu çok güzel. Elhamdülillah durumu çok güzel.
Hem de iyi maddi durumu.
Durumu iyi hocam. En güzeli sen annesisin.
Allah Allah.
Sen köle olarak zaten seni köle olarak aldık. Senin baban öyle verdiler. Biz köle olarak seni aldık. Hizmetçi olarak aldık. Benim babam da hocam, benim öz annemin kardeşleri çok vardı. Benim babam kızım bir gün Allah korusun işten gelirse, senin başına bir şey gelirse ben önce kapıda beşikte kendimi asarım, kaldıramam. Küçükçe seni kocaya veririm, hayırlı bir insana gidersin, yuvanı en az kurarsın derdi. Küçükçe koca verdi. Koca da 14 yaş bende büyük hocam. Çok üzülüyorum. Gerçek güzellik Allah'a mahsusdur.
Kaç yıllık evlisiniz Zeynep Hanım?
Yani ben
29-30 dedi.
29.
28, 29 hocam diyorum ya, güzellik Allah'a mahsusdur.
Şimdi Zeynep Hanım.
Yani hocam
Bak 29 senelik evlisin. Çocukların yetişmiş, doktor olacaklar. Onlar senin kıymetini bilirler. Sen artık sağlam durmayı, dik durmayı öğrenmiş olman lazım.
İnşallah hocam. Ben biliyorum hocam.
Bazen hayır demesini de bilmek gerekiyor. Her şeye evet demek zorunda değiliz.
Hocam bazen baş çıkaramıyorum.
Hayır diyeceksin.
Hocam baş çıkaramıyorum. Bazen affedersin oturuyorum. Allah'ım demek ki bu benim imtihanımdır. Sen bunu bana bu şekilde imtihan yaratmışsın bakmaya.
Yok bak. Hayır hayır öyle değil.
Ben o şekilde kendime şey yapıyorum hocam.
Öyle değil. Biz tercih edecek iradeye sahibiz. Burada su var. Az önce kızımız geldi. Hocam ne içersin dedi reklam arasında. Bitki çayı mı dedi, çay mı dedi, kahve mi dedi. Ben tercihimi söyledim. Ne olursa Allah ne takdir etse getir. Öyle denmez ki. Değil mi? Ne istiyorsun dendiğinde Allah sana soruyor. Sana kocan getirmiş, buna bakacaksın. Bakmıyorum ya, ben böyle bir vazifem yok ki. Ben sağlığımdan oluyorum. Ben kendi kendimle kavga ediyorum. Bir bakıcı tut, imkanın var. Ben burada köle değilim. Kölelik ne demek ya? Köle bile olsa insan kölesine yaptıramaz ki bunu.
Aynen. Aynen hocam, bize de ayıp söylemesi boşamak.
Köle insan değil mi yani köle dediğinizde?
Aynen. Bizde boşamak da yok hocam. Bizde Allah'ın emriyle babanın evinde çıkarsa kocanın evinde kefenle çıkıyorsun. Maalesef bizde öyle boşamak, ayrılmak, affedersin kocanı rencide bırakırsın, kaçarsın, öyle bizde bir şey yok. Elhamdülillah Rabbim de nasip etmesin hocam. Etmesin ama biz evlilikte çok çekiyoruz hocam. Onu da hocama söyleyeyim.
Bakmak zorunda değilsin. Daha ben burada yıllardır izliyorsanız ne söylüyorum? Kadın normalde kocasının imkanı varsa çamaşır yıkamak zorunda da değil.
Aynen.
Hocam
Bebeğine bakmak zorunda bile değil. Kocasının imkanı varsa bakıcı tutacak.
aynen hocam. Psikolojim bozuldu. En güzel kelimeye hocam gerizekalısın, çok affedersin. Aptaldır. Bu maldır. Zaten bu gerizekalı, köledir. Mecbur babasının kapısı da yoktu gitse. Baba yıllarca annesi yüzünden konuşamıyoruz babayla.
Allah Allah akıl versin ama sen de hakkını savunacaksın bak, 29 senedir o aynı evdesin. Aynı çatıda evlat büyütmüşsün. Hakkını savun, biraz dik dur yani, burada bana anlatıyorsun. Kocana da çatır çatır söyle.
Söylüyoruz hocam, anlamıyor. Hocam Rabbim diyorum ya, ben bazen bunu da düşünüyorum, onu da hocama söyleyeyim. Kocada çok çektim. Rabbim 4 tane öyle güzel İstanbul'da yetiştirmiş evlat dahil. Bana o kadar güzel evlat nasip ettiler hocam. O kadar namazlı, niyazlı, biri Boğaziçi Üniversitesi ve
Tamam. Çocukların seni savunsun.
Ben bir şey daha merak ediyorum Zeynep Hanım.
bir...
Bu eşinizin abisi ve eşi, yengeniz size iyi davranıyorlar mı bari? Yani onlar da mı kötü davranıyor?
Hayır hocam, zaten o kaynım beni... Aynen zaten kaynım beni bitirdi hocam, beni bitirdi. Yesen, yedirsen, içirsen, ne yaparsan memnun da kalmıyor hocam. Daha kötü oluyorum, daha kötü oluyorum.
Hay Allah ya.
Benim çocuklarım da çok temiz, namazın yazdı elhamdülillah. Rabbim yani yüzümü çocuklarda da güldürdü.
Biraz
Çok şükür.
Evet.
adam para hastası demek ki. Parayla her şeyi satın aldığını zannediyor. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam yavrum.
Buyurun efendim.
Hayırlı günlerin olsun.
Allah razı olsun.
Geçmiş bayramında mübarek olsun yavrum.
Teşekkür ediyorum. Samsun'dan mı arıyorsunuz?
Ben Samsun'dan arıyorum anne.
Buyurun. Dinliyorum.
Ben yaşlı bir hastayım.
Allah şifa versin. Kaç yaşındayız?
70. Evladım ben düştüm. 3 senedir kendime gelemedim, yürüyemiyorum.
3 senedir yatalaksın, öyle mi?
Evet, torunum bakıyor bana, Allah razı olsun. Ben oğlumun evine misafir gelmiştim.
Allah şifa versin.
Geldiğim akşam halıya takıldım, düştüm evin içinde.
Çok geçmiş olsun. Ya
Kalçama kadar diz kapağım falan kırılmış.
evet.
Çok zor durumdayım. Ben evladım şunun için rahatsız ettim seni.
Buyurun.
Çoktandır da arıyordum, düşürebildim. Allah razı olsun bağlayanlara, sizlerden de eksik olmayın.
Bugüne nasipmiş. Sağ olun. Bugüne nasipmiş.
Ben teyemmümle abdest alıyorum. Çünkü kalkamadığım zamanlar bir ara kalkmaya başladım. Abdestimi almaya gittim ama ben idrarımı tutamıyorum.
Evet.
Eskilerden bez kullanıyorum. Ondan da yerlere damlıyor. Eğilip silemediğim için bazen ayaklarım falan ona değiyor. Namazıma bir zarar verir mi?
Tamam.
Ben Diyanete de sordum.
Altın, çok özür dilerim, affına sığınıyorum. Altın dedi, şey de dolsa, pislik de dolsa namazını geciktirme, kıl dedi. Ben onun için namazımı kılıyorum yavrum. Bir de ben namaz kılarken bana bir böyle hastalık geldi.
Şimdi şu,
Bayağı 6 aydır filan. Tam sünnetimi kılıyorum, bitiriyorum. Tam hep farzlarda elim göksümde, ben uyuyup kalıyorum.
evet.
Ya torunum geliyor uyandırıyor veya elim düşünce kendim uyanıyorum, oğlum uyandırıyor. Ben 25 yaşından beri dulum annem. Yalnızım, tek bir çocuğum var. Onların yanına geldiydim. Kendim tek başıma yaşıyorum yıllardır.
Allah yardımcın.
Ankara'da yaşıyorum.
Allah yardımcın olsun.